Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Asım'la birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Evet, harika. Gelen teklife
Oo, ilk golüm geldi.
Hayır, hayır, hayır. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Keşke kasırga gelse.
Sana müthiş şeyler ayırdım.
Ben de senin. Arkadaşlar, bana çok iyi bir şey geldi. Asım, şeyi biliyor musun? Asım, şeyi biliyor musun? Asım, şeyi biliyor musun? Biliyor musun?
Hayır, neyi?
Mesela Mega Şövalye mi yoksa İksir Golemi mi, söyle. He? Söylesene.
Bir dakika.
Mega Şövalye mi İksir Golemi mi?
İksir golemi değil, Mega Şövalye.
Mega'nın.
Aa, seni zenci. Demek Mega Şövalye oynadın ha?
Sakın. Sana ne verdiğimi gördün değil mi? Sana ne verdiğimi gördün.
Lan mini pek geliyor. Oğlum iyileştirici
<laughs> Evet arkadaşlar, Asım'ın yenilişini videoya çekiyoruz. Oğlum, ne oluyor lan? 3 kulende gidiyor.
Gitmeyecek. Lan mal mısınız? Barbarlar ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Barbarlara bak. Evden gidiyor kule bunlar ne
<laughs> Şüpheli çalı atalım, biraz şüphelenelim.
İksir golemini yolladım, sen bittin.
Hayır ya.
Sen bekle. Ana seni şey kartına götürüyorum ben.
Dur. Oğlum ne oluyor? Oğlum bug'a girdi, bug'a girdi. Asım bug'a girdi, oha. Az önce bug'a girdi, biliyor musun?
Saldırın lan. Hayır. Hadi iksir golemi.
Ananı.
Minnak iksirler. Ve evet. Hayır. Ya.
O dostum, ciddi misin? Neden büyü geldik?
İksir golemini seni aldım.
One more game, one more game, one more game, one more game, one more game.
Bigger, bigger. Oo. Sana Müthiş bir kart verdim.
İnanmadım.
İnanmıyor musun? Göreceksin. Sana zenci verdim.
Ne? Ne domuz binicisi mi verdin? Bakacağım domuz.
Sana dedim ki domuz binicisi verdim lan sana.
Bence iksir golemi ile domuz binicisi arasında seçim yap geldi. Sen de şeyi seçtin, iksir golemini. Domuz binicisi yok.
Ya oğlum bendeki kartlara bak ya.
Yalancı.
Çöp kartlar vermişsin ya.
He varmış. Oğlum ne vereydim? Güzel kartlar mı vereydim?
Verecekti. Ben sana o kadar zenci adam verdim. Çüş çüş alırım.
Hograda.
Maalesef. Maalesef. Artık sonum geldi. Güya ama. Ama bekle lan sen. Sende bu varsa da bende de elinde kocaman şey.
Mega Minyon. Sağ ol ya, Mega Minyon'u vermişim. Ben de sana minyonları verdim.
Bak bende de bu var lan.
Ne yapayım? Sen asıl elit barbarları göreceğim bak.
Ya niye?
Elit barbarlar oyunun en iyi kartlarından. Bak şimdi bak yardıracaklar. <laughs>
Yo ben daha güçlüyüm onlardan. Elit barbarları döverim ben.
He.
Döverim lan.
Oğlum ordu geliyor ordu.
Suriye ordusu.
Oğlum elit barbar bak senin ağzına ediyor şu an.
Alırsın lan sen. Edemeyecek. Ben de onların ağzına edeceğim.
O zaman köstebek eder.
Ya oha öküz öküz yuh.
Köstebek. Üzgünüm.
Neyse saldım ya. Hadi al ya al ya saldım. Saldım hadi al.
Bravo, aferin, çok zekisin.
Zenci adam sayesinde kazandım. Bak benim sayemde kazandım.
Ya oğlum zenci adamı bir kez kullandım, o da işe yaramadı zaten, beni deli etme. Kuleyi kendimin seçtiği köstebek sayesinde kazandım bu arada.
Terbiyesiz zencilere ne kadar kötü şeyler. Terbiyesiz.
Ne terbiyesiz oğlum, sen bir saattir zenci diyor.
Terbiyesiz.
Oğlum ne oluyor?
Terbiyesiz zenci adamlar iyidir.
Benden sonra niye atıyorsun?
Bu sefer zenci adam Zenci adam.
Tabii ki Lumberjack. Asım Lumberjack mi yoksa bu buz büyücüsü mü?
Değerini bilmiyor bu herif. Şu anda seçim yapamam. Şuna bakar mısın?
<laughs> Çok zor gelmiş abi.
Ne seçeceğim abi?
Asım ben bitirdim bile.
Oğlum ya sana şey verdim neyse.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ya oğlum sana şey mega şövalye vermeseydim keşke ya.
Sağ ol. Lumberjack mi buz büyücüsü mü? Söyle.
Aa balıkçı balıkçı geldi.
Bir dakika, ben balıkçıyı almıştım. Lan yanlışı mı aldım ben?
Yo balıkçı al. <laughs>
Hayır. Oğlum ben balıkçıyı almıştım lan.
Zenci.
Abi ciddi misin? Oğlum ben cidden balıkçıyı aldım lan. Ben malım ben. Ben cidden malım.
Senin zeka sıkıntın var kardeşim.
Oğlum ben cidden balıkçıyı almıştım.
Tavsiye ederim.
Nasıl oldu bu? İksir golemini iskeletler tekler koçum.
Bak bende neler var bak. Görüyor musun bunları?
Görüyor musun bunu? Bir kuleni devirdim.
Eşeğe bak. Eşeğe bak Eşeğe bak. Efendim. Bekle.
Şüpheli çalı. Opsiyonel. Hepsini öldürün koçlarım. İskeletler.
Dur, benim babam bana bir şey diyor. Dur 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 dur. Ay, ya eşek.
<laughs> Bir şey yapmıyorum, tamam.
Oğlum babam bir şey diyor, dur.
Tamam, bekliyorum. Vay pis. Vay pis. Evet arkadaşlar. <laughs> Gizli Asım kulesini aldım. Bu arada Asım'ın oynamadığını unuttum. Arkadaşlar, Asım'ın oynamadığını unuttum. Bakın, mikrofonu kapattım. Mikrofonu kapattım, o yüzden sessiz konuşmama gerek yok. Ve Asım oynamadığını unuttum.
Geldim.
<laughs> Yanlışlıkla onun kulesini aldım. Evet Asım.
Yeniden at.
Tamam. <laughs> Asım, oduncu mu yoksa buz büyücüsü mü?
Oduncu. Aha. Şey gel.
Ya sana rün devi verdim ya. Çok iyi şey verdim. Valla. Ne alsam?
Ya oğlum bana niye böyle kartlar geliyor? Hangisini seçsem acaba?
Ben bitirdim bile. Asım ne geldi söylesene.
Oğlum bok gibi kartlar geldi bana.
Ne geldi ne? <laughs>
Adlarını bilmiyorum. Ya
Oğlum bana okçuları vermişsin lan. Bir de bana kızıyor. <laughs> Baba bak. İki oklarını harcadın ha.
muhafızlar.
Şimdi ne yapacağımı bilmiyorsun.
Bunlar müthiş ya.
Bence de ya, muhafızlar harika.
Muhafızlar. Mehafızlar.
Hepsi öldü ama.
Saldırın lan. Saldırın evlatlarım.
Ordun öldü.
Ordum ölmedi. Artık yeni de bu var.
Bu iyi mi?
Ne? Avcı mı? Avcı çok iyi bu arada.
<laughs>
Avcı hatta 10. haline de açılıyor. O kadar iyi ki. Eskiden 3 2 filandı.
Oğlum eskiden erkenden açılıyordu ya. Eski seri, eski sürümde.
Asım eski sürümde 3'te 4'te açılıyordu, artık 10'da açılıyor. Çok iyi kart. Hatta benim eski hesabımda vardı hatırlıyorsan.
Ya lan Ründevi ne yapıyorsun adam gel.
Oğlum Ründevi, oğlum Ründevi dev lan.
Mal
Ve devler şeylere saldırmıyor biliyorsun ki.
eşek Ründevi. Ründevini döveceğim.
Oğlum aptal mısın cidden ha? Niye Ründevi attın ki?
Bana niye aptal diyorsun?
Oğlum Ründe anlamıyor musun oğlum?
Bana niye aptal?
Bütün devler saldırmıyor ki. Hiçbir dev saldırmıyor.
Ha kes sesini.
Bunu bilmiyor musun? Seni zenci.
Irkçı olmayacaktım normalde <laughs> ama bunu beni burada sen zorladın.
Bu mu? Bu kadar mı? Sakın Mega Şövalye atayım deme.
Mega Şövalye sana ver. Mega Şövalye yok ki bende.
Bende de yok. O zaman kimde? Imposter. Şu anda imposter kim onu tartışalım bence.
Supercell Imposter.
<laughs> Supercell kanalımı da kapattı önceki. Bunu açıklamıştım ilk videomda.
Kral.
Hadi lan.
La oha ya.
Sağ ol.
Bu nasıl bir şey? Şu muhafızları bir türlü atamadım. Vallahi içimde kaldı ha.
Ne?
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Hayırdır mı?
Ordum geliyor. Suriye ordusu geldi, Suriye ordusu. Saldırın muhafızlar ama. Ordu gidiyor ordu.
Orada ölüyordu.
Öldürme ya. Onların da çocukları var.
<laughs>
Sen
Senin yok ama.
seni aptal. Bildiğin.
Oğlum ne oluyor lan?
Yine muhafızlar geldi. İntikam için geldiler.
Koçbaşı.
İntikam. İntikam.
Oğlum bomba atıyor. Benim bomba atar, bomba atıyor.
İntikam. Lan yine mi barbar attın? Değil mi sen?
Vallahi ben kazandım.
Tebrik mi?
Oğlum bu ne ya? Hep ben kazanıyorum. Önceden hep o kazanıyordu, şimdi ben kazanıyorum.
Ben kapatmam lazım.
Sen at bu sefer. Abi az önce Asım bir anda kapattı telefonu. Niye bilmiyorum. Öğrenelim şimdi. Cidden az önce kapattı, geri arıyorum. Asım ne oldu?
Şu an müsait değilim. Kapatmam lazım.
Ha. Tamam, görüşürüz.
Evet.
Evet abi, Asım gitti. Biz de desteği ayarlayıp bir maç atalım o zaman. Harika olur bir maç atsak. Onu gelsek harika olur daha doğrusu. Bir maç atıp yensek cidden harika olur. Çok iyi olur. Çok müthiş olur. Harikulade olur. Şimdi abi. Şunu bir yükseltelim de. Bombacıyla Pekka ve alev topuyla dev duracak. Şu şövalyeyi değiştirebilirim. Veya şu iskelet şeyini büyük ihtimalle değiştireceğim bu arada. Ama kimle değiştireceğim? Bence o iskelet ejderhalar kalsın. Şövalyeyi Valkür'le mi değiştirsem lan? Bence şövalye de kalsın. Goblinleri değiştirebiliriz. Ve barbarları da değiştirebiliriz. Koçbaşı alalım bence. Oldu güzel deste de, evet 3.9. Bir tık fazla gibi oldu sanki. Oo, arkadaş ağzımıza edecek. Arkadan bombacıyla çıkalım. Oğlum bu ne lan? Adamın bir kulesi gitti direkt. Şu kuleyi devirsinler. Eşitlendik. Lan ciddi misin? Niye o kuleye gidiyorsun de? Mal. Güzel. Aferin gerizekalı oğlum benim. Aferin benim gerizekalı çocuğum. Sağ ol oğlum. Kuleyi verdin.
Barbarlar atayım. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aa, niye 31 kazanmadım? 32 kazandım. Her neyse, görüşürüz ve bay bay. Bay bay. O güzel emoji çıktı. Sonunda.